Çık fazla orada kala kala iyi olacağım.
Kurt geldi kurt. Ne ayısı lan, sensin ayı. Bozkurt çıkıyor mağarasından.
Çek çek.
Aa. Benim çekiyordu yoksa.
Ha? İşte ona bak, güzel topraklama yaptı.
Haydi.
Dur.
Haydi bizim. Oley.
Bak. Görüyor musun malzemeyi? Ha? Şu güzel. Arkadaşlar burası kocaman bir yerleşim alanı. Bakın orada bir tane kulübe, burada, orada, o ağacın altında, ileride, orada, her yerde kulübe, eski taş duvar kulübeler varmış, yıkılmış burada. Ee, yukarıda da zaten kilise, mahzen odası, bütün her şey yukarıda, zirvede. Buradaki, yani etrafındaki de yerleşim alanları olarak düşünüyoruz. Ne diyorsun Hasan abi? Hepsi duvar değil mi? Örme.
Ama işte topladılarsa taşları oraya.
Çok büyük taraflara yayılan kulübeler arkadaşlar. Her ağacın altında örme taştan yapılmış kulübeler var. Aşağı doğru iniyoruz. Zirveden aşağıya doğru iniyoruz şu an. Hem de çevremize bakıyoruz ne var ne yok. Hadi bakalım.
Burada bir işçilik yapılmış.
Ha?
Oo, oo, oo.
Ne var orada?
Buraya yapmışlar aga.
Kazmışlar mı?
Hı hı.
Oo. Büyük kazı.
Şimdi bayağı bir kazı yapılmış burada.
Büyük kazı, büyük kazı.
Meşeleri de kesmişler.
Aynen öyle. Bak görüyor musun karşı?
Gördün mü? Elmayı.
Ağaçları kesmişler. Ve kazıyı da yapmışlar yani.
Evet sayın seyirciler.
Her yerden abi.
İşte zirvedeki mağarayı bulduk.
Zirvedeki mağarayı bulduk ama yukarı doğru gidiyor.
Evet. Bismillah diyoruz. Şu eldivenlerimizi giyelim.
Eldivenlerimi. Yukarı gidiyorsa yukarıda da bir oda var, oda var ihtimali. He?
Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi dersin?
Ee,
Söyle ne dersin?
hadi bak.
Ay.
Yukarı doğru gidiyor değil mi? Ters git ters. Ne var?
Vallahi ışık lazım, ışık.
Ha?
Işık.
Işık mı lazım?
Hı hı.
Yukarı doğru gidiyor mu?
Aga gitmiyor yukarı doğru. Bir sağa doğru var.
He.
Bir sola doğru var giriş.
Bu kadar yani. Dur dur dur.
Ya. Bismillah.
Başka bir şey yok mu içinde?
Deniz.
Ha.
Görünmüyor diyorum. Işık lazım diyorum. Anlamıyorum ki.
Bir sağa yol gidiyor, bir sola yol.
Bu tarafa insan gider.
Al, telefonun ışığını vereyim mi?
Ver bakayım. Gel gel korkma gel. Gel buraya. Korkak. Gel.
Korkumdan değil ya. İki kişi girmeyelim, ne olur ne olmaz.
Neden değil? Ulan gel.
Bir kişi gene dışarıda kalsın. Allah.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Hasbünallah ve ni'mel vekil. Hadi yak şunun ışığını yak.
Ha.
Oo.
Ne var?
Oo.
Odaya falan mı gidiyor? Ha?
Ha?
Odaya mı gidiyor?
Vallahi arkadaş yukarıya doğru da çıkıyor. Enteresan bir yer. Enteresan bir yer. Ay. Huhu.
Ne gidiyor lan?
Gidiyorum oğlum ben.
Ha?
Antalya Manavgat Şelalesi var ya.
Ne?
Manavgat Şelalesi'ne gittin mi hiç?
Ha.
Aynı oradaki gibi sarkıtlar var ya.
Kabarcıklar mı?
Hmm.
Büyük mü içeri?
Lan gir işte be, gel, korkma ya. Ne manyak bir insansın, gelsene.
Korktuğumdan değil oğlum.
Nasıl korktuğundan değil, korkuyorsun tabii. Arkadaşlar bu deniz var ya çok korkak.
Bunları indirecek salak herif. Harbi canımı sıkıyor ya.
Vallahi billahi çok korkak.
Al sana. Ha bu kadarmış oğlum.
Heh.
Bu kayanın yarığı. Anladın?
Baksana yukarıya doğru gidiyor oğlum. Bak.
Tamam da yarık o yarık. Kayanın ayrılması.
Ah, korkma hadi, korkma.
Ha.
Hadi gel, korkma korkma.
<laughs> Allah cezanı versin.
Korkma. Seni versin Allah cezanı.
<laughs>
Öbür taraf daha tek şey, değişik.
Dur bakayım.
O yana doğru git, o yana.
Bir saniye dur bir şeye bakayım. Yukarıdan bir kaya düşmüş bak görüyor musun? Şeyin üstünde mi?
Bak şu tarafta bir oluşum var. Gir bakalım.
Dur bir saniye.
Bir dedektör tutalım bu mağaraya.
Şunun üstü gidiyor.
Görüyor musun şeyleri, duvarları kar gibi.
Hmm.
Ama iyi bir ayı yatmış burada yani.
Yok. Buraya da buraya da bir şey olmuyor. Burada gitmiyor. Bu kadar.
O yan tarafın girişi dediğim yer orası mı acaba?
Olabilir.
Ay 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 ay. Ay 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 ay. Geliyor Deniz. Kaç. Kaç lan? Kaç, yılan geliyor.
Gel.
Ha.
Kapattın mı? Al da gel. Ayı. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Gel bu tarafa gel. Çık. Çık fazla. Orada kala kala ayı olacaksın.
Kurt geldi kurt. Ne ayısı lan, sensin ayı.
<laughs>
Bozkurt çıkıyor mağarasından.
Çık çık.
Oh.
Öyle dönüyorum. Görmüş olduğunuz gibi içeriye giden bir kaya mezarı odası sanmıştık ilk başlarda. Ama içerisi felaket. İki tarafa giden bir yol. Çeşitli çeşitli taşlar. Hasan abiye dönüyorum hemen. Alan taramayla bir bakıyor. Hadi bakalım sop sende.
Orayı göster.
Burayı veriyor mu Hasan abi? Allah Allah.
Tamam işte veriyor. Bak.
Bak buradan başladı. Bak dönmeye.
Allah Allah.
Bunun aşağıya gidişi var buradan ya.
Bak şurada malzeme var. Buraya kazarken şey atmışlar, pil kapağı mı ne? Bir iki malzeme vardı. Ondan döndü orada. Geri devam et sen bu tarafa.
Buradan mı?
Ha. Devam et.
Dur bakalım şöyle gidelim o zaman. Şöyle gidelim. Dönerse geriye dönüyor evet abi.
Değerli malzeme görüyor ya. Aynen.
Çek bakayım dedektörü.
Hadi. Bakalım.
Evet.
Gir içine. Evet. Giriyoruz içeri doğru.
Ay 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 ay. Ay.
Mezarın içine doğru giriyoruz. Burada dön.
Dönüyor burada.
Burada mı dönüyor tam?
Vallahi dönüyor.
Harbi mi diyorsun?
Aşağı doğru mu acaba?
Olabilir.
He?
Olabilir.
Şu dedektörü ver bakalım.
Ha. Dedektöre vereyim.
Aç, hazırla dedektörü. Burada dönüyor arkadaş.
Yalnız şey de olabilir Hasan abi. Ee, he?
Mineral mi? Mineral var.
Mineral değil. Bunlar çalışırken bir şey falan attılarsa. Anladın mı? O da, o da olabilir yani. Çünkü değerli gösteriyor. Pil kapaklarının ucundaki pirinçler, bronzlar var ya.
Boşluk var mı? Aga boşlukta da dönüyor ama.
Boşluk zaten olduğun yer.
Aşağı, belki alt, alta doğru var. Al sana sinyal.
Alsana bir şu dedektörü. Ya da çekil oradan ben bakayım.
Gir bak veya korkma.
Tamam çekil.
Bir şey yok, temiz içerisi.
Hadi. Hadi çık bakayım.
Uh, sırtımı çarptım.
Sen de bizi iyice bir daha şey yapayım. Girmeden önce.
Beni mi çekiyordu yoksa içeride?
Ha? İşte ona baktım. Bir daha topraklama yaptım.
Tam orada dönüyor.
Burada yoğunlaşıyor. Ha?
Boşluk da gösteriyor.
Dur bakalım.
Değerli mi? Haydi güzel sinyal.
Değerli abi. Ha?
Buraya bir şey atmışlar bence ya. Ona ona şey yapıyor. Dönüyor.
Değerli değil mi?
Değerli.
Nasıl bir şey yapmışlar ya?
Ya kazarken adam büyük ihtimal şeyler atmış. Başka yolu yok yani. Anladın mı?
Ne yapıyoruz?
Puanterine de bakalım mı? Hı?
Böyle.
Dur bir de puanterine bakayım, alayım geleyim. Bir şey yoksa bu tarafa veya bu tarafa doğru bakmaya devam edeceğiz. Ha? Hadi bakalım. Arkadaşlar puanteri aldım. Tam sinyal şu noktadan geliyor. İçeri doğru giriyorum. Haydi bakalım. Şöyle. Kemik mi bu neymiş? Kemik memik çıkıyor. Şöyle bir gireyim içeri. Derinde burası. Büyük ihtimal.
Aşağı doğru değil mi?
Hı. Bayağı derin bura. Ötmediğine göre panter derin burası. Sana burada bayağı uğraşmamız lazım. Biz daha derin olmayan bir yere bakalım. Ha? Hadi bakalım. Hadi çık bakayım. Haydi. Ah. Oh. Ah. Aşağı doğru inmek lazım abi orada. Kaya var zaten. Büyük ihtimal onlar da o yüzden bırakmış olabilir mi? Ha?
Çektim. Olabilir.
Hadi. Al alan taramanı. Arkandan takipteyim ben sen. Bir yer daha bulursan ona bakalım hemen. Hadi bakalım. Top sende.
Şuradan çıkalım.
Burası çok zor arkadaşlar. Bir gün buraya ayırmamız lazım.
Dur dur dur.
Şu an çok geç oldu. Bak orada bir pil şeyi var. Ona dönüyor. Devam et.
Biliyoruz yani, anlayamıyorum. Bak.
Ne? Ne dönüyor?
Orayı kazarken büyük ihtimal attıkları pislikler arkadaşlar.
Sigara kürekleri falan varsa alüminyum.
Pil olsun ne bileyim. Şişe kapı. Heh. O tarafa mı gidiyor?
Hı hı.
Ben de şu taraftan gideyim. Şöyle. Bakalım. Ne olacak?
Tam burada dönüyor kanka.
Orada mı dönüyor?
Hı hı. Burada dönüyor.
Tam burada mı?
Hı hı.
Bakalım o zaman oraya. Hadi bakalım.
Bak zaten şuraya gelirsen
Tamam orada mı?
burada.
Açıyorum bak dedektörü.
Aç. Bak geriye döndüğümde letter direkt buraya atıyor.
Tamam o zaman. Hadi bakalım.
Şuraya tara şuraya adam. Evet.
Tam burada kapak zaten abi.
E söylüyorum zaten ben de sana tarif ettim. Kapak gibi duruyor zaten.
Tam kapağın üstünde ya. Değerine bakalım. Değersiz veriyor ama. Değerli. Yerler, yerler ıslak olduğu için de biraz da karıştırıyorlar. Şimdi açıyoruz mu burayı?
Açalım.
Hadi bakalım. Şansımızı deneyelim. Öyle bir de montana bakayım. Tam sinyal şu aradan geliyor. Bakın altı da boş. Bunun altı da boş. Hadi bakalım. Ödümü kopardı la, bir dur la.
Ayı tuttu. Ayı.
Ayı saldırdı san.
Ayı kaldı.
Aklımı başımdan aldım lan.
Mağaraya giremiyor, korkuyor.
Ya mağara değil ki. Şimdi birimiz içeride kalalım.
Haydi bismillah.
Oo, güzel.
Uuu, kolay lan.
Kolay açılacak gibi duruyor ha.
Aynen.
Hadi bakalım.
Ama biliyorsun yani onlar oynar oynar. Açılmaz.
Sonra oynamaz.
Sonra oynamaz.
<laughs> Oynar oynar sonra oynamaz.
Ay.
İnşallah güzel bir şeyler çıkar bari Hasan abi. Do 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 do.
Elimizi aç. Bu ne? Ah.
Haydi. Haydi. Oy. Sakin ol koçum, sakin ol. Ne var orada? Taş kırıkları mı var?
Bak bakalım pointeri bir. Al şunu.
Bir şeyimi bir giyeyim ben ya. Eldivenlerimi nereye koydum ben? Ne yaptım ya eldivenleri? Allah Allah. Neyse. Açık mı o ya?
Çek elini.
Hadi bakayım. Dur. Şu kapağı bir daha göstereyim size. Arkadaşlar bakın. Şöylece kayanın üzerine oturtulmuş bir kapak.
Bütün kenarlarını boşaltalım da.
Aynen. Yoksa çıkmaz zaten. Oo, oynuyor. Oynuyor bak.
Ha. Şunu açayım.
Bunu çek.
Ne var?
Bakıyorum bunun üst tarafı diyorum ne kadar yani. Oynuyor ama. Şu aradakileri boşaltalım da. Adam gibi düşürelim.
Çaycan. Versene bana bir şunu. Bak bak.
Şu alttakini
Ha şu şu. Şu var ya.
çıkar o taşı. Arayı boşaltman gerek. Çıkar o parçayı. Şunları da çıkar. Geniş al.
Şunları mı?
Ha?
Çık.
Çıkar çıkar o alttan vur. Bak çıkmaz. Bunlar hepsi birbirine montajlı zaten.
Allah Allah.
O taşı çıkartıp onu atacağız zaten. O tutuyor onu. Bak. Bir tane daha var orada. Bunu da.
Hayret bir şey ya.
Bak o taşı alırsan zaten düşecek düşecek abi.
Bu anteri bir verelim.
Tam altında bir yerde olması lazım.
Bu arada bir yerde.
Tam arkasında tahminim. Şu üstlere de baktın mı?
Bir daha bakayım mı dedektörüne?
Bak. Tam ne tarafta ki?
Dur bak. Bekle bakalım. Çıkmış olmaz.
Kulağım ağrıyor ya. İşareti burada zaten. Bu tarafa veriyor bak. Görüyor musun? Bak oy, oyma buraya veriyor. Kanka.
Burada burada. Ha.
Bak. İşaret burayı gösteriyor. Buradaki işareti de gösterdin mi arkadaşlara? Hani bunlar.
Altında abi, tam altında.
Bak bak.
Heh.
Sen bu işareti de göster arkadaşlara.
Nerede ki?
Bak.
Hı?
L'yi ters ve veya üçgen nasıl salak.
Ha. Evet.
Gördünüz mü?
Gördüm. Aynen. Toprak altında kaldığı için
Tabii tabii. Bazı şeyleri gizliyorlar zaten.
göremiyoruz. Kaçırıyoruz bazı şeyler.
Oymaları bak. Al.
Ha.
Hadi kaldır. At şunu be.
Hadi.
Ben de ayaklarımla iteyim lan.
Dur. Bekle.
Haydi bismillah. Haydi.
Dur.
Haydi bir daha. Oley.
Oo. Bak. Görüyor musun malzemeyi?
Sübhanallah. Sübhanallah.
Ha?
Var mı?
Şu güzelliğe bak abi.
Oo, bu ne lan?
Ha? <laughs> Şuna bir bakar mısın şuna? Dur, dur, dur. Acele yok.
Köklerin içinde görmüyor musun?
Acele yok bak. Kenarları görüyor musun bak?
Ey bu ne?
Kökün içerisinde kalmış.
Bu ne lan?
Ver şu şeyi.
Kaplumbağa gibi lan bu.
Ver şu şeyi bakayım. Puantere bizi getir bakayım. Bu ne? Buradaki neymiş? Buradaki
Dur bakalım. Şurada başka bir şey var mı?
malzeme burada abi bak. Görüyor musun? Şu dehşet, şu dehşeti görüyor musun dehşeti?
Gördüm gördüm. Gördüm abi gördüm. Gördün mü?
<laughs> Hop. Oo, ne lan?
Oo.
Ha?
Ay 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 ay.
Vay vay vay. Görüyor musun? Bak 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 bir bak. Bir bak şuna. Oo, içi de açılıyor bunun.
Bir şeyler düştü.
Şuna bakar mısın? Şuna. Vay vay. Görüyor musun şunu? Ha? O bir tane daha var.
Bir tane daha var orada.
Ha.
Ey yavrum benim.
Vay vay vay. Vay vay. Görüyor musun şunu? Şu güzelliğe bakar mısın?
Bak bak.
Vay vay.
Şunlara bakın.
Vay.
Bunlar ne? Meryem Ana mı? He?
Şuna bak ya Hasan abi. Bu altın mı ya?
Oo. Altın.
Ha?
Altın.
Harbi mi diyor?
Hepsi altın oğlum bunların bak. Dur bakayım ya. Şurada başka bir şey olmasın?
Şuna bakar mısın ya? Harika bir şey çıktı ya. Hey. Bu kadar düşünmüyordum ben ya. Ver şu pantere bir daha bakalım. Hı?
Abi tam buraya koymuş. Bak görüyor musun, oymuş. Tam şuraya oymuş zaten. Oraya koymuş. Hı?
Yok başka bir şey.
Ver bakayım şunlara.
Meryem Ana var.
Şu kilise bak. Oo, bak kilise girişi de var burada demek. He?
Diyorum sana. Yo işte diyorum ya bak orada mağara.
Bu kilise girişi.
Mağarada olma ihtimali çok. Meryem Anam var.
Hı. Eski para bunlar.
Baksana ya.
Vay be.
Altın abi. Görmüyor musun? Nasıl olmuş?
Vay be.
Nasıl çıkıyor altın simsiyah.
Ver bakayım.
Bak be sapsarı çıkıyor abi. Sapsarı altın. Gerçekten altın abi.
Vay be.
Oh my god.
Şuna baksana.
Aman Allah'ım.
Oo, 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 fantastik.
Oldu oldu.
Şunun güzelliğine baksana ya. Sen abi. Bitirdi beni bu ya.
Evet abi.
Ha?
O zaman ana giriş de buradan mı lan?
Görüyor musun?
Ha? Şşş. Bana bak.
Vay be. He?
Yavru kurt. Bak bu da bir kapak ha burada.
Şuna bakar mısın? Ay ay. Şu güzelliğe bak ya. Şuna şuna şuna. Ay. Vay vay vay.
Demiri ver bakayım bana. Kapak oynuyor mu lan? Şşş.
Ben gittim Hasan abi, iptal.
Oğlum kilise kilise giriş.
Ben iptal Hasan abi.
Kilise girişi var diyor, görmüyor musun?
Kilise şeyi var orada, işareti.
Şunu ver bakayım. Ay.
Heh.
Uzak dur.
Aşağıya mı açacaksın?
Evet.
Orada bir şey yok Hasan abi. Olay buradaydı. Adam üstüne yapmış gitmiş bak. Şu oymayı görüyor musun? Bak şu ara. Görüyor musun şu oymayı? Şu ara görüyor musun?
Evet.
Bunun için yapılmış abi. Gerisi hikaye. Anladın mı? Arkadaşlar bugün de yine güzel bir e, yerleri keşfettik. Yeni bölgeleri. Çok güzel mağaralar, kilise girişleri, mahzen, odalar.
Daha göstermediğimiz çok şey var arkadaşlar.
Ne istiyorsun? Aynen öyle.
<laughs>
Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Bizi izlemeye devam edin.
Görüşmek dileğiyle.
Görülmeyenleri, bulunmayanları bulacağız.
Bulacağız. Selametle.